Güllerin içinden canım koşarak koşarak gel. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Sorun bakalım niye geldik?
Niye geldiniz? Hoş geldiniz.
Sor sor, sor. Hoş bulduk ayrı da.
Niye geldiniz?
Kokuya geldik. Kokuyu duyduk. Denizli Bekilli'de, yani Allah'a çok şükür hamdolsun. Hiç aç kalmışlığımız yok da bağlara bahçelere doğru giderken bir kiraz bahçesi gördük. Kokuyu da duyunca güllerin arasından gelmek suretiyle sempapik bir hava vermek suretiyle karnımızı doyurmaya niyet ettik. İsim efendim?
Nusret Özdemir.
Ya askeri tekmil vermeye <laughs> gerek yok Nusret abicim. Nusret Özdemir! Niye böyle adaletsiz olmuş hanım? Biraz yenge hanım kendi yemiş, sana da
Ben çok çalışıyorum.
ha çalışmakla.
Evet, ben çok çalışıyorum.
Olur mu canım?
Olur.
Hanımlar daha çok çalışır hele bağ bahçe işlerinde.
Yok, hanım istirahatta.
Hanımı çalıştırmıyorsun.
Hayır.
Sorarız kendisine bakalım çalışmıyor mu?
Sorun, buyurun sorun.
Kanter içerisinde yengem yahu.
Sıcakta.
İsim efendim.
Asiye Özdemir.
Asiye Hanım efendi. Yaş ayıp olmazsa Asiye Hanım.
56.
Allah maşallah. Senin Nusret abicim.
Benim de 56.
Nasıl oldu efendim? Ne dedi de nasıl ikna etti?
Bunu gördüm, aşık oldum, geldim.
Siz mi ilk gönül verdiniz?
Yok o.
İlk siz mi gönül verdiniz?
Pekmez fabrikasında çalışıyordum ben. Bunlar da orada çalışıyordu. Beraber gördük. 1968 senesinde evlendik.
Efendim unutmaz mı beyefendi evlilik yıl dönümlerini? Sıkıysa unutsun ayrı, ayrı bir şey de.
Tabii.
Hem elimizde maşa var kana.
Tabii elimizde maşa varken unutsun.
Bu ne taşı?
Kayrak
Bu kayrak taşı. Kayrak taşı.
Kayrak taşı ne?
Bunu binaların dışına kullanıyorlar. Yerlere döşeme olarak kullanıyorlar. Böyle et pişirmede kullanıyoruz. Bu evet.
Bekilli'den mi çıkar bu taş?
Bekil'den çıkıyor.
Bekilliğe
İtalya, Almanya sürekli gemilerle gidiyor.
has bir taş.
Elinizde de şimdi maşa varken ben ne diyeyim, soru soramıyoruz, yanınıza yanaşamıyoruz ki.
Lezzeti olan bir taş.
Bir de beline at bari elini de hani. Heh, anlat bakayım, sor bakayım çocuğum. Kayrak tavuğu mu deniyor buna?
Evet. Kayrak tavuğu. Hep beraber şimdi yeriz. Tadına bakarsınız. Hoşunuza giderse bir tane de kayrak koyarız. Alır gidersiniz.
Taşta daha mı lezzetli oluyor?
Evet.
Kirazlarımız da çıkmış. Ne bereketli toprak maşallah.
Şoray Bey, <clears throat> buralar taşlık ve kayalıktı.
Nasıl taşlık kayraklı Nusret Bey? Mis gibi tarla, tertemiz, bereketli toprak.
Bu taşları ben elimden geldiği için kendim kepçeyle kırdım.
Şimdi öyle.
Taşlarını aktardım.
Taş mıydı burası?
Evet, bütün taştı. Hiçbir şey yoktu burada toprak namına. Bu toprakları taşımayla getirdim ben buralara.
Kaç kamyon taş çıktı buradan?
172 kamyon.
Kaç kamyon toprak?
382 kamyonda toprak çektim.
Yani aşağı yukarı 500 küsür kamyon buraya geldi gitti. Bu bahçeyi bu hale getirdi.
Evet, evet.
Değdi mi masrafına?
Kendim kepçe kullandığım için hepsine para vermedim.
Zevk meselesi.
Aşağı yukarı 10 senedir uğraştım bu hale gelmesi için.
10 senede bir dağı verimli bir bahçeye çevirdi.
Evet. Evet.
Kaç dönüm burası Nusret?
Ağacın olduğu yer 8 dönüm.
Tamam. 18 dönüm bahçe için 10 yılını verdin. 500 kamyon buradan taşları kırdın ettin. Canın ciğerin bir tane Asiye Hanım efendi için ne yaparsın Nusret Bey?
Canımı verim.
Sen canını verme de mesela 8 dönümün etrafında koşar mısın yenge için?
Koşarım.
Buyur. Bir sözümüzle hanımı için 8 dönüm tarlanın etrafını yaklaşık yarım saat sürdü. Koştu geldi.
Evet.
Seni seviyorum demesi mi zor, 10 kilometre koşması mı zor?
Seni seviyorum demesi de kolay, koşması da kolay.
Hiç söylemiyormuşsun yengeye.
Söylemedim şimdiye kadar.
Ciddi olamazsın Nusret abi. Bir kere bile gözlerinin içine bakıp seni çok seviyorum aşkım demedin mi?
Ciddiyim. Dedim, dedim. Evlendiğim zamanlar dedim.
Sonra gülme sen de hanım.
Sonra <laughs> tabii.
Asya'm gülme sen de. Gözüne bakıp seni seviyorum aşkım diyeceksin o kadar.
Seni seviyorum aşkım.
Ben de seni seviyorum canım.
Ya inan gözleri doldu. Asiye Hanım'ın gözleri 35 sene sonra duyunca.
Allah ikimiz de bir yastıkta kocatsın.
Amin.
Amin. Peki hanım için ağaca çıkar mısın Nusret? Kirazdan sonra dalları bastı sevdalılar. Bahar ayının sonlarıyla yazın başlangıcıyla beraber sevdalılar dalları bastı kirazdan sonra. Gelin milleti değil mi anam? Hem ağlarım hem giderim. Az sonra. Yabancı. Kimsin sen?
Ben Türkiye'liyim. Sen nerelisin?
Türk mü?
Evet.
Hmm.
Nereden geliyorsun sen?
Ben mi?
Evet.
Denizli'den.
Denizli'den mi?
Hı hı.
Ha, ben sandım Teksas.
Teksas mı?
Ha ya.
Ora nere be? Denizli'nin eline su dökemez. Ne Teksas'ıymış?
Öyle mi?
Ha. İyi. İyi oğlum. Sevdim buraları. Belki yerleşiriz. Gel bakalım güzel atım.
İsmin nedir?
İsmail Gür, Arap İsmail. Böyle damat olur.
Lakabıyla.
Daha bundan olur.
Yaş kaç dayım?
78.
Bunun bir adı var mı? Bir lakabı var mı bu af buyur eşeğin?
Bunu merkep der mi Kara Kestane'yi çağırırım ben.
Nasıl çağırırsın?
Kara Kestane.
Kara kestane.
Kara Kestane.
Kaç yaşında bu?
Var, 30 yaşında var.
Buyur.
30 yaşında vardır.
Hiç göstermiyor ya. O ne?
Tıraş et, tıraş takımı.
Diş fırçası var orada.
Diş fırçası var, sabun var.
Diş macunu da görüyorum orada. Ne yapacaksın diş fırçasıyla diş macunu?
Bir hayvanı tıraş edeceğim ben.
Tıraş mı edeceksin?
Tıraş edeceğim.
Dişini mi fırçalayacaksın hayvan?
Dişini fırçalayacağım.
Ya hiç eşeğin dişi fırçalanır mı?
Temiz olur fırçalarsam.
Sen eşeğin dişini mi fırçalıyorsun?
Eşeğin dişini fırçalıyorum. Kendi dişlerimle fırçalarım.
Aynı fırçayla değil tabii işi. Ha.
Değil, hayır değil.
Diş bakımının bu kadarına pes doğrusu. Eşeğin dişi fırçalanır mı? Görelim bakalım nasıl fırçalıyorsun dayı. Eşek rahatsız olmuyor mu bundan?
Bir şey olmaz.
Bakım, temizlik, hijyen önemli. Merkep için bile. Yani biz dişlerimizi fırçalıyoruz. Sararmasın, bakteri oluşmasın, tartar oluşmasın, tabaka oluşmasın diye. Eşeğin canı can değil mi? Eşeğin dişi diş değil mi? Allah korusun dolgu molgu yaptırdığın olur mu? Yani hayvanın dişine bir şey olsa.
Şimdilik yok da sonunda yaptırırım da dişi mişi çıkarsa.
Hayatımda hiç eşek dişi fırçalamadım ya. Ahmet Kaan bile yemeklerden sonra dişini fırçalıyor yatmadan önce. 7 yaşındaki ufacık bebeğe öğrettik biz. Yakında Mehmet öğrenecek dişlerini fırçalamayı. Koca eşek oldun. Yemeklerden sonra şu dişini fırçalamayı öğrenemedim be. Hapur hapur götürüyorsun ama. Ne diyorlar? Kahve, ketçap, çimen lekesi çıkmaz. Yediğin bütün gün ot. Bir nevi çimen alıştı, sararmış. Ne yap? Bir de beyazlatma uygulasak buna. Hoh de bakayım. Hoh. Şöyle. Haydi çocuklar, yemeklerden sonra yatmadan önce dişlerimizi fırçalayalım. Bakın eşek bile dişini fırçalıyor. Değil mi benim <laughs> mini mini minikler, ufacık tefecik yarının büyükleri. İsminizi bağışlar mısınız anneciğim?
Huriye Gürcan.
Huriye anne, yaş sorma sahip olmaz ise.
72.
Adam 78, siz 72.
8.
Kaç sene oldu evleneli?
Kaç sene oldu be?
<laughs> 53'te.
Ne bileyim ben be? Evlendik işte zamanda be.
53'te. 53'te.
Böyle titiz midir?
Ha. Evvel titizdi diye hindi geçti. Hindi gel oldu gari.
Eşek bakımında gelinen son nokta. Eşek tıraşı. Buyur ustam. Ben mi köpürttüreyim? Hep damat mı tıraş olacakmış canım. Bıyıklar kalsın mı? Hazır.
Buyur dayıcığım. Fazlalıkları alsan yeter herhalde. Bayağı da varmış sakalı.
Yularını tutan yok.
Yuları tutarım ben canım. Niye hazırlıyoruz biz böyle eşeği? Kime güzel görünecek bu? Evereceğiz mi eşeği?
Eversez de iyi olur ya.
Dayım harika, ben hiç eşek tıraşı gibi değil. Sinek kaydı oldu. Cillop gibi oldu. Hem güzel koktu. Kolonya da süreceğiz mi?
Sürelim.
Sürelim tabii canım. Keyiflenirsin tabii, keyiflenirsin. Keyiften anırdığı oluyor mu?
<laughs> Anırmıyor. Anırsa anırsa ya.
Keyiften böyle.
Anırır ama anırmadı. Anırmadı.
Bakma öyle, bakma, bakma öyle, bakma öyle hem cinsin gibi. Dertleşir misin bununla?
Dertleşirin.
Konuşursun.
Konuşurun.
Ne dertleşirsin?
Gel buraya karı kessenem dedi mi anırır gelir yanıma. Atın yanlış gelir.
Çağırdığında geliyor. Ne işini görür bu hayvan? Dayım.
Bu binerim buna ben, odun saraya gelirim. Ot yola gelirim. Her işimi görür benim.
Elin ayağın bunlar senin.
Bu değirmana giderim.
78. Kalın sağlıcakla.
Hadi güle güle.
Hadi Allah'a emanet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.